NCM Investment YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Araştırma Masası'ndan Duhan Samet Akdağ ben. Bugün yine her hafta olduğu gibi sizlerden gelen hisseleri teknik olarak değerlendireceğimiz yeni bir hafta ortası yayınımızla karşınızdayız. Hisselere geçmeden önce her hafta olduğu gibi hatırlatmamı yapayım. Videoları beğeniyorsanız şayet beğen tuşuna basmayı unutmayın. Haftaya bakmamı istediğiniz hisseleri de şimdiden bu videonun altına bırakabilirsiniz arkadaşlar. Hala abone değilseniz de kanalımıza muhakkak abone olun arkadaşlar diyelim ve bist 100 endeksiyle başlayalım. Evet, Borsa İstanbul son birkaç gündür biraz daha ivmeli hareket ediyor. Ya bu görüntüye baktığınızda aslında çok da yorumlaması zor bir görüntü değil bu arkadaşlar. Yatay bir bant aralığı içerisinde fiyatlanıyoruz. Aşağıda 9000 seviyesini görüyorsunuz. 6-7 kere test edildi ve aşağısına pek geçilmediğini görüyoruz. 9000 seviyesi artık orta vadede çok önemli bir destek görevi gördü. Kendini ispatladı yani bu seviye. Önümüzdeki dönem için haber akışında ekstra negatiflik görülmediği sürece buranın altına geçilmesi tekrardan zor görülüyor. Bu sebeple daha yukarı yönlü bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi baktığımızda kısa vadede aslında bu günlük grafik, kısa vadede bakacak olursak 9000-9400 bandı aralığıydı bizim takip ettiğimiz seviyeler. Şimdi dün itibariyle bu 9400 seviyesinin üzerine atmış olduk. 50 günlük hareketli ortalamanın da geçtiği bir seviyeydi. 9400'ün üzerindeyiz. Şimdi buranın üzerinde kalıcılık görürsek şu üst banda doğru, yani 9750 bandına doğru kabaca bir hareket gelebilir. Gelmesi muhtemel. Tabii ana resimde bakacak olursak ana resme 9000-9750 aralığı. Ya 9750'nin üzerine yerleşmediğimiz müddetçe, ya burada kesin bir şekilde 9750'nin üzerine artık oturduğunu görürsek şu İmamoğlu meselesiyle beraber bırakılan gap'in alınacağını düşünüyorum. 9750 üzerine girebilirsek, tutunabilirsek orada. Orayı geçemediğimiz sürece de çok heyecanlanmaya gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle 260 dolar bandı var benim dikkatle takip ettiğim, biliyorsunuz. 250-260 dolar bandı. Ya kabaca oraların üzerinde birkaç günlük kapanış görmeden ben çok fazla heyecanlanması gerektiği görüşünde değilim Borsa İstanbul tarafı için. Katalizör eksikliğimiz devam ediyor. Önümüzde sadece bir faiz indirimi meselesi var Temmuz için. Orada da beklentiler artık oldukça yüksek durumda. Belki bu jeopolitik tansiyonun arttığı dönem için Temmuz'da pas geçebilir mi diye bir endişe yaşandı ama o gündemi de geride bıraktık. İndirim gelecektir diye bir beklenti var. Bu tek başına Borsa İstanbul'u almaya yeterli mi diye soracak olursanız illaki pozitif etkilenir. Ama buradan sırf faiz indirimiyle 15.000'e falan gidemeyiz yani. Daha farklı bir gündeme de ihtiyacımız var. Ne olabilir diye soracak olursanız şu an bilmiyorum. Süreç içerisinde göreceğiz. Pozitif haberlerde Borsa İstanbul'un önü açık. Dediğim gibi en azından yıl sonu hedefleri aracı kurumların 13.000-14.000 bandındaydı. Oralara yakınsamamız özellikle yılın ikinci yarısına doğru mümkün olabilir arkadaşlar. Ama şu an için kısada 9400'ün üzerinde tutunma ve 9750'yi de hedef olarak takip edebilirsiniz diyebiliriz. Şimdi ilk olarak Türk Hava Yolları'yla başlıyoruz. Türk Hava Yolları grafiğimizi ekrana alalım. Günlük grafiği görüyorsunuz. Yaklaşık 330'lardan beridir düşüyoruz. Düşen bir kanal içerisinde fiyatlamalar devam ediyor. Şu son hareketlere baktığımızda da oldukça aşağı doğru satış baskısının arttığını takip ettik. Bu doğal jeopolitik riskler, savaş riskleri arttığında biliyoruz ki ilk etapta ulaşım sektörünü vurur. Yine aynı şekilde Türk Hava Yolları'nın da çok sert bir şekilde etkilendiğini gördük ama pozitif haber akışıyla beraber de tam tersi şekilde ulaşım sektörünün başta yükselişe öncülük ettiğini takip ediyoruz. Şimdi kısa da bakacak olursak şurada gelen bir trend var görüyorsunuz. Onun da geçtiği yer 278 kabaca 50 günlük hareketli ortalamaya da denk geliyor. 278'in üzerine atabilirsek burada düşen kanal üst bandı 296, 297 bandı kabaca. Zaten 200 günlük ve 100 günlük hareketli ortalamalar da bu civarlarda toplaşmış durumda. Oranın test edilebileceğini söyleyebiliriz. Test edilme ihtimali yüksek. Tabii burada 300 lira bandı psikolojik direnç seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Türk Hava Yolları 300 üzerini hak ediyor. Ben şahsen bunu düşünüyorum. 300 üzerinde fiyatlanması gerektiğini düşünüyorum. Ama tabii piyasanın karşısında olmak da genelde kaybettirir. O yüzden 300 üzerine atmadığımız sürece temkinli tarafta kalmakta yarar var. 300 üzerinde ben biraz daha yeni zirvelerin görülebileceğini, bunun için ortamın uygun olmaya doğru ilerlediğini görüyorum. Düşüncem bu şekilde arkadaşlar, Türk Hava Yolları için diyeyim. Emlak Konut bir sonraki hissemiz. Emlakta da birkaç gündür güzel hareket var arkadaşlar. Uzunca bir süredir şu direnç bölgesini maviyle gösterdiğim buranın aşılmasını bekliyorduk. Burayı da gapli bir şekilde geçtik aslında. Şurada mallanma fırsatı vermedi. Şu an görüntü iyi. Bunu söyleyebilirim. Burada Nisan ortasından gelen bir yükselen trendimiz var. 3 ortalamayı da altına aldı. Şimdi burada takip edilebilecek nokta, husus bu mavi taralı bölgenin altına pek geçilmemesi. Ya geçilse bile burada yükselen trend desteğiyle kesişecektir. Ya bu şayet bir satış gelirse en azından buranın da altına gelmediği müddetçe bir alım fırsatı olarak değerlendirebilir diye düşünüyoruz. Yukarıda da 18'e doğru ilk etapta, yani şunu şöyle çizecek olursak 17-18'e doğru bir hareket gelebilir. Tabii buranın üzerinde fiyatlamaların hızlanma, ivmenin artma potansiyeli de var buradaki çanak görüntüsünden dolayı. Ama ilk etapta 17-18 aralığı bizim için hedef seviyesi olarak izlenebilir. Aşağıda da dediğim gibi bu taralı alan destek olarak takip edilecek. Oranın altına sarkılması durumunda ise ilk etapta 50 günlük hareketli ortalamamız var. Bu da Zaman sağlık gereği yukarı doğru çıkacaktır. Destek olarak çalışır mı? Onu izleyeceğiz. Kar satışlarının geldiği senaryolarda arkadaşlar. Bir sonraki hissemiz Kozal. Kozal haftalık grafiği görüyorsunuz. İllallah ettiren hisselerin başında geliyor. Şurada 200 günlük hareketli ortalamadan bir tepki aldı. 19'da tekrardan 30 hareketini gördük. Genelde Kozal'da takip eden arkadaşlar bilir. 20-19 arası alım bölgesi, 26-30 bölgesi de satım aralığı olarak çalışır. Birkaç yıldır da yaklaşık yani 2022'den beridir de bu aralığın aşağı yukarı çalıştığını görüyoruz. Ben hatta Kozal'ı tek çizgiyle takip ediyorum arkadaşlar. Şu an gördüğünüz mavi ve turuncu hareketli ortalamalar aslında artık tek çizgi gibi hareket etmeye başlamış ama şöyle getirdiğinizde tam ortaya 22-23 bandı gibi düşünün. Buranın altı ve üstü olarak kısa vadede bakabilirsiniz Kozal'a. Buranın üstüne çıktığında 30'a gitme olasılığı yükseliyor. Aşağısında da 19-18.50'ye doğru gelme ihtimali doğuyor. Biraz ya sıktı artık Kozal açıkçası arkadaşlar. Uzunca bir süredir bekletiyor. Dolar bazında burada bekleyen yatırımcılar oldukça zararda. Bana da çok mesaj geliyor açıkçası Kozal'la alakalı. Burada hareket için arkadaşlar 30 seviyesinin geçilmesi lazım ya da 18'in aşağı kırılması lazım. Bu biraz daha uzak senaryo şu an için. Ciddi sert bir hareket için, yani bu 2021 hareketi gibi, 2022 hareketi gibi bir hareket için en azından bu 30'un üzerine yerleşmemiz gerekiyor. Yani bir rally moduna geçeceksek. Çünkü birçok kişinin burada bir rally beklentisi var. Farklı senaryolardan kaynaklı ama 30 üzerine atamadığımız sürece bu zor gözüküyor. 30 üzerinde yeni senaryolar, yeni hikayeler yazılabilir arkadaşlar burada. Bu çime bakalım. Şimdi burada da negatiflik devam ediyor arkadaşlar. Çimentolardan pek şey göremedik bu sezon. Şimdi burada takip edebileceğimiz ilk seviye şu kırmızı olarak gösterdiğim 6.76. Buranın üzerine atarsa hareketli ortalamaları sırasıyla test edebilir gibi duruyor. 7, 7.30 ve 7.55 seviyesi. Ama ilk etapta bu kırmızının üzerine atıp şuradaki boşluğu doldurması gerekecek. Aşağıda ise bir önceki destek seviyemiz var. Burada Kasım 2024'te gördüğümüz. Ya burada satış baskısı bir türlü tepkiyle karşılanamıyor. Yani karşılansa bile tepki hareketleri genelde satış fırsatı olarak görüldüğü için kafasını bir türlü yukarı kaldıramadı. Bu sebeple aşağı doğru gelmeye devam edecekse burada 6.16 görülen bir önceki dip burada önemli bir destek görevi görecektir arkadaşlar. Bursa Çimento'ya baktık. Gübreye bakalım bir de. Gübrede de haftalık grafiği görüyorsunuz. Ya şurada bir haftalık bazda çanak görüntüsü var. Ters çanak, ters kup ne derseniz. 213-222 bandı. 200 günlük hareketli ortalama 222'de, 213'te çizdiğim destek. Bu seviyelerin altında gübreyi görmek istemem ben açıkçası arkadaşlar. Haftalık kapanışın özellikle bu seviyeler altında olmasını istemem. Teknik anlamda kötü bir görüntü çizer. O açıdan gördüğünüz gibi zaten Bu hafta itibariyle burayı test etsek bile, 213 seviyesini test etsek bile alımlarla beraber yeniden 230 seviyesindeyiz. Burası da aslında 100 haftalık ortalama 230'a denk geliyor. Kapanış en azından bu seviyenin üzerinde olabilirse önümüzdeki haftalar için 256 100 haftalık ortalamamız var burada. Buraya doğru bir hareket gelebilir. Gübrede görüntünün değişebilmesi için ise şu mumun görüyorsunuz. Kara mumun ben en azından yarısının geri alınması gerektiği görüşündeyim. 260 yani 100 günlük hareketli ortalamanın üzerine atmamız gerekiyor. Tekrardan 300-350 bandına doğru hareketin başlayabilmesi için arkadaşlar gübrede. Diyelim ve son hissemiz Anadolu grubuna bakalım. Aghol. Burada da nizami bir şekilde aşağı düşen bir kanal var arkadaşlar. Arada tepkiler gelse bile tekrardan satış baskısıyla beraber yönünü aşağı çeviriyor ve şu anda aslında düşen kanalın alt destek bandına temas halindeyiz ve birkaç gündür de burada bir yataylık söz konusu. Görüyorsunuz 251-200 ve 242-75 bandı. Bu yataylığın yukarı yönlü kırılması tabii ki ilk etapta şayet tepki hareketi gelecekse olası senaryo. Burada da yine gördüğünüz hareketli ortalamalar sırasıyla dizilmiş. Bunlar hedef seviyesi olarak takip edilebilir arkadaşlar. 261, 273 ve 290. Ama burada şu gördüğünüz yatay kırmızı destek seviyemiz var. 269-67 seviyesi. Buranın üzerine geçilmesi gerekiyor. Şayet bir tepki hareketi gelecekse kanalın üst bandına doğru, düşen kanalın üst bandına doğru buradaki yataylığın düşen trendin en azından yukarı yönlü kırılacağı anlamına geleceği için yatay çizginin yukarısına kırılmasını görmek istiyorum arkadaşlar. İlk etapta oyuna dahil olabilmek için Aghol'de. Diyelim ve hisselerimizi bu şekilde sonlandıralım. Emtia tarafına bir de kısaca göz atalım isterseniz. Altın ve gümüş hareketliydi bu hafta. Altına bakalım. Şimdi altın görüyorsunuz. Sade bir grafiği ekrana getirdim. Altın tarafında neyi biliyoruz şu ana kadar? 3450 seviyesi teknik olarak önemli bir direnç. Burayı 3 kere denedik ve üçünde de satış geldi. İkinci olarak neyi biliyoruz? 50 günlük hareketli ortalamanın burada destek olarak çalıştığını görüyoruz. Şu anda 50 günlük hareketli ortalamaya temas halinde biraz aşağısına sarkmış durumda. Üçüncü bildiğimiz şey 50 günlüğün altına sarkılması durumunda burada 100 günlük var. Buraya doğru yakınsıyor. Şu an için 50'ye tutunuyoruz, tutunmaya çalışıyoruz. Başarısız olursa burada 3250'ye doğru hareket gelecek. Şimdi haber akışı aslında altını aşağı doğru sarkılmasına müsait. Yani son gelen artık barış haberleriyle beraber bir miktar burada satışların gelmesi aslında 3450'den beridir. Normal karşılanabilir. Anormal olan aslında savaş haberlerinin yeni çıkmaya başladığı sırada altının yukarıya doğru ivmeli bir hareket göstermemiş olması. Bu biraz daha aslında anomali olarak görülen bir durum. Genelde Biliyorsunuz bu tarz riskli durumlarda dünyayı etkileyebilecek genelde risksiz varlıklara yöneliş, risk iştahında düşüş gözlemlenir ve altın tarafında, emtia tarafında da alımları takip ederdik ama artık yatırımcı fiyat algısının da, yatırımcıların da, genel dünya yatırımcılarının da tüm bu büyük ve küçük oyuncuların tamamını kastederek söylüyorum. Eski bilindiklerden biraz daha ayrışma söz konusu. Bu sebeple de aslında savaşın başından itibaren en azından İran-İsrail savaşı anlamında söylüyorum, biraz daha beklendiği gibi altında sert hareketler gelmedi. Aksine daha sağduyulu ve şu anda görüyorsunuz zaten satışın biraz daha hakim olduğu senaryo. Her şey bitti mi peki altında? Altınları portföylerden çıkartıp artık tamamen hisseye mi geçelim diye soracak olursanız da bence çok erken. Altının sürekli portföylerde en azından bir miktar tutulması gerektiği görüşündeyim. Teknik olarak belki short için güzel bir görüntü sunuyor olabilir. En azından şuradaki 3300'ün aşağı kırılması durumunda ama yine de her halükarda altın tarafı 3000 seviyesi üzerinde kaldığı müddetçe, hatta 2950-3000 diye söyleyebiliriz. Uzun vadede getiri anlamında çok da üzeceğini düşünmüyorum arkadaşlar yatırımcılarını diyelim ve gümüşe de bakalım bir. Şimdi gümüşte biliyorsunuz uzunca bir süredir beklediğimiz seviyeler vardı. İşte bu 34-35 bandı. Geçilmediği müddetçe önceki yayınlarımda da söylediğim gibi hiç gümüşe bakılması taraftarı bile değildim. Ama geçtikten sonra da burada biraz daha long yönlü bakılabilir diye görüş beyanlarında bulunduk. Tabii 12-13 yıllık aranın ardından bu seviyelerin yukarı kırılmasıyla beraber ben aslında biraz daha sert bir hareket beklerdim açıkçası. Yani 12-13 yılın ardından sadece üzerine 2-3 dolar koyması bence çok da anlaşılabilir bir durum değil. En azından benim açımdan kötü oldu yani. <laughs> Kısacası onu söyleyeyim. Bakıldığında 36 üzerinde kalabilirsek şayet burada 38'e doğru, 38-40 bandına doğru hatta hareketler gelebilir. Tabii takip ediyoruz işte jeopolitik taraftaki haber akışı altını gümüşü biraz daha baskılıyor ama dediğim gibi en azından kısada 36 üzerinde kalındığı müddetçe burada hareket belki devam edebilir diye bir beklenti söz konusu teknik anlamda bakanlar için. Aşağıda ise satışlar hızlanırsa diye 34.80 bandımız var. 34'ün altına sarkılması durumunda ise burada görüntü biraz daha negatife kayar ve yükselen kanalın alt bandı olan 32.70-31.70 aralığına doğru hareket gelebilir arkadaşlar diye söyleyebiliriz. Sizlerden gelen hisseleri değerlendirdiğimiz güzel bir yayın oldu diye düşünüyorum. Altına ve gümüşe de bakmış olduk kısaca. Şimdi haftaya bakmamı istediğiniz hisseleri tekrardan bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Beğeniyorsanız yayınlarımızı beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin lütfen. Bugünlük benden bu kadar. Haftaya görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.